Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile beraber challenge çekeceğiz. Evet, böyle bir tane çarkımız var. Böyle işte yiyeceklerimiz, içeceklerimiz var. Çarkta ne çıkarsa onları yiyeceğiz, içeceğiz.
Yan koy, yan koy, yan koy telefonu.
Hemen yan koyayım. Evet.
Heh, ver ben çevireyim.
Bekle ama şöyle azıcık daha şöyle yapayım. Heh.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi 1, 2,
Buradaki benim de. 3.
Evet, 1.
Ama ekranı göster. Bak onlar baksın.
1, dur, 1, 2 zaten öyle yapacağım. 3.
İlk Mustafa çevirdi, bakalım ne çıkacak.
<laughs> Ters görünüyor ya, çok belli olmaz.
Evet.
Kırmızı ne çıktı acaba? Ice tea çıktı.
Ice tea.
Ben içeceğim. Ver. <laughs>
Kardeşim. Evet, arkadaşımız içsin.
Dur <laughs> açayım.
Bence azıcık iç, onu bitir bence.
Zaten. Çeyreğini dolduracağız.
Aha, çeyrek çeyrek. Bu arada arkadaşlar gösterdiğim sakız var. Bir de burger var.
Ömer şunu kapatsana.
Daha da fazla bir şeyler alacaktık.
Ah, para yetmedi.
Yo, yetti. Yetmişsine de. Alamadık diyelim. Neyse. Sıra bende. Bakalım nasıl çıkacak.
İçtim ben. Ay sana da mı? Sana gazoz geldi.
Gazoz.
<laughs> Tüh ya.
Ya oğlum ya. Sen şeyi almıştın ya, gazozu.
<laughs> Ters, tam tersi oldu.
Evet.
Eğer ben şimdi çevireceğim. İç, çeyreğine kadar doldur. Zaten çoğu gazla doluyor. Tamam yeter yeter. Tekleyeceğim hepsini, ben tekledim. Benimki gazsızdı çünkü. Tekle 1, 2, 3. Tamam ben çeviriyorum.
Boğaz yanması biraz.
<laughs> 1, 2, 3. <laughs> Ölüyor şu an. Aa, ne çıktı? Sarı Sarı bir şey değildi o ya.
Karışık iç mi yoksa?
Acılı cips. Allah'ım ya.
Bir tane.
Bir tane. Reklam yok.
Reklam yok bu arada arkadaşlar. Öyle düşünmeyin.
Lan oğlum yine direkt şey görünüyor. Marka. Neyse.
Yani, evet. Sıra
Acı aga.
Bakalım ne çıkacak. Karışık hiç çıkmasın.
Kara çekiç mi?
Ya gazoz.
<laughs>